Kevser! Bekle, nereye kaçıyorsun? Kevser! Kevser bekle diyorum sana.
Peşimi bırak efendi. Nikahlıyım ben. İlla beyimi mi çağırayım içeriden?
Nikah mı? Beyin mi?
Kevser. Neyin var senin, iyi misin? Bir sararmışsın. Bekle bir yardım edeyim.
Hayırdır Ayra? Böyle evimizin dibine kadar gelmişsin, böyle bakıyorsun. Birini mi arıyorsun?
Sen kuruldaki doktor değil misin?
O hekimim, evet. Senin iyiliğin için. Mürşit Efendi'ye gelmiştim de ben. Yol yanlış getirdi herhalde. Yabancısıyım.
Mürşit Efendi mi dedi o?
Anlamadım, bir şeyler söyledi de.
Bak görüyor musun, kurula bile adamını sokmuş. Kurulda bir şey döndü belliydi ama.
Hareketler değişik.
Nefes nefeseydi böyle bir sararmış. Sonra içi bunaldı, koştu gitti banyoya. Yardım edeyim dedim, ona da kulak asmadı. Hiç anlamadım ne olduğunu. Böyle birinden kaçıyormuş gibi bir hal.
Selamun aleyküm. Gel Cüneyd'im, gel.
Aleykümselam.
Cüneyt, evladım. Çok şükür. Çok şükür Rabbim bugünleri de gösterdi. Geç otur gel.
Feyza kızım. Cüneyd'i sana söylemeden aldım getirdim ama inşallah bizi mahcup etmezsin değil mi güzel kızım?
Baba, kaç kere daha söyleyeyim. Ben o defteri kapattım. Hem sen demez misin? Olanın hayrı vardır diye.
Maşallah, aferin sana, öyle derim. Sen bir Zeynep'i çağır bakalım. Haydi kızım.
Tabii. Çağırayım ben hemen.
Büyük vebale girdik. O kadar insan bizim yüzümüzden Vahit'e karşı ifşa oldu. Doğru bir iş yaptık mı bilmiyorum.
Ya kurban olduğumu sen söyledin. Ya ne yapsaydık? Eğer biz Vahid'i alt etmek istiyorsak sana bana itimat etmesi elzemdir ha. Ya o peşime adam takmış. Vallahi yüberik Müyesser Hanım söylemese ne olacaktı?
Sana söylemem gereken bir şey var.
Aha, neymiş?
Madem ortak sırrımız var, seni korumak boynumun borcu. Mürşit Hazretleri, Cüneyd'i senin kaçırdığını biliyor. Neyin peşindesin öğrenmek için ardına adam taktı.
Bu Müyesser Hanım sana niye yardım etti ki? Vahid'in has adamı değil mi o?
Ortak sırlarımız var diyelim.
Ne gibi?
Cüneyt, hoş geldin.
Hoş bulduk Zeynep.
İşe yaradı mı planımız? Vahit inandı mı?
Çok şükür kızım, çok şükür.
Ama Bahadırlara zarar verecek diye korkuyorum ben. Orada dirlik birlik falan bir şeyler söyledi ama güvenmiyorum.
Sen hiç merak etme Cüneyd'im. O iş bende. Bir izni Teala ben onlara sürgün cezası verilmesini sağlayacağım. Bir kafa izni gibi düşünebilirsin yani. Biz bu zebani vahidi bir iznillah indirdikten sonra da geri çatımızın altına çağıracağız onları.
İndirebilsek Vahid'i. Görmedin mi? Heyete bile kendi adamını sokmuş Levent Hoca'yı çıkartıp. Adamın eli kolu çok uzun.
Tek başına değil çünkü.
Nasıl yani? Ne demek o? Kim var yanında?
O kadarını bilmiyorum. Ama benden istediği şeyler bir tarikat şeyhinin isteyeceği şeyler değil.
O ne demek ya? Ne istedi ki senden kızım?
Sosyal medyayı kullanarak ortalığı karıştırmamı istedi. Sekülerleri kızdıracak şeyleri onların önüne düşürdüm. Muhafazakarları kızdıracakları da onların önüne.
Zeynep sen nasıl böyle bir şey yaparsın ya?
Annemin canıyla tehdit etti beni.
Ya Cüneyd'im, Lokman'ı da seni tehdit etmedi mi bu zebani?
Tamam da ben Zeynep kadar akıllı değilim. Onun kadar akıllı olsam bir çıkış yolu bulurum onunla anlaşmak yerine.
Akıl ancak acizlere yol gösterir demişler. Ben Allah'a sığındım, tevekkül ettim, kalbimi dinledim. Ben Vahit için bilgisayarın başına oturmasaydım senin olduğun kütüphaneyi de bulamazdım. Sen de şu an burada olmazdın.
Maşallah. Bakara suresi 216. ayet güzel kızım.
Savaş hoşunuza gitmediği halde size farz kılındı. Olur ki bir şey sizin için hayırlıyken siz onu hoş görmezsiniz. Yine olur ki bir şey sizin için kötüyken siz onu seversiniz. Allah bilir, siz bilmezsiniz.
Tamam anladım, her şeyin bir sebebi var diyorsunuz da... Bu babam olacak adamı yenmek için onun hakkında daha fazla şey bilmemiz gerekiyor.
Doktor Levent dedi ki bu zebani abimi oradan indirmek için bütün delilleri ben Cüneyd'e anlattım.
Bana hiç bakmayın. Cüneyt evde yok.
Ben o vakit Levent Hoca'yla görüşeyim.
Müsaade var mı?
Kapıyı açık bırakırsan.
Zeynep, ben seni kırmak istemezdim.
Kırılmadım. Yapmam gerekeni yaptım ben.
Babası ne vakittir ortada yokken bu bebeğe tek başına bakman gibi mi? Ben sana neler yapmışım Zeynep. El kadar bebekle seni yalnız bırakmışım. Üstelik okul çağında bir kızken.
Kendinde değildin.
Sen annen için, benim için, bu tarikat için ne kadar fedakarlık etmişsin. O Vahit denen zebaniyle işbirliği yapmak zorunda bile kalmışsın.
Sen iyi ol. Vahit'in yaptığı kötülükler bitsin yeter. Elif bebeğin de, benim gibi tekkedeki kızların da, kadınlara da iyi gelecek tek şey Vahit'in yaptıklarının cezasını çekmesi.
Onda da besbelli ben hatalıyım. Zayıf düşmüşüm. Hastalanmışım. İnsanları yüzüstü bırakmış gibi hissediyorum. O eski hatırlamadığım Cüneyt'le cenk ediyorum epeydir. Kim kazanır bilmiyorum. Ama benim içimdeki kavga seni yakmamalıydı Zeynep.
Elif, tamam. Ağlama, bak buradayım ben.
Ben alabilir miyim? Elif. Ağlama, bak buradayız biz. İncecikten bir kar yağar, tozar Elif Elif diye. Deli gönül aptal olmuş, gezer Elif Elif diye.
Şiir de seviyor.
Başka ne seviyor?
Ben ona matematik formüllerini ninni olarak söylüyorum. Hemen susuyor. Ama bu ara o da fayda etmiyor, anlamadım.
Annesi için ağlıyordur belki. Onun girdiği sınavların ağırlığı için. Eski Cüneyd'in sana vermesi gereken bir hesap var Zeynep. Piş. Piş, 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 piş.
Kevser abla, bir şey mi oldu?
Elif susmayınca bir anda girdim. Dayanamadım. Ya bir yardım edeyim diye.
Yani içli içli ağlıyor sanki bir şey demek ister gibi.
Ben alayım isterseniz siz de rahat rahat konuşun.
Sustu hemen. Uyudu mu?
Uykusu gelmiş. Ondan ağlar öyle. Ben de kucağıma alınca uyudu şansıma. Bırakayım şöyle. Ben çıkayım Zeynep.
Ben seni dersinden alıkoymayayım. İyi geceler.
İyi geceler. Cüneyt. Kendinle kavga etme. Buradasın, iyisin. O yeter.
Öyle işte. Çocuğa kafayı yedirtmişler tarikat marikat derken.
Çocuk dediğin eşek kadar herif Hülya hemşire. Beyni yıkanmış bilmem ne. Kendileri de aynı alt. Hepsi değişik bunların. Levent'in yapması gerekeni yapıyoruz.
Hani şimdi elektroşokta hafızasını kaybederse diye bir onam imzalatmak.
Ne biliyor da ne unutacak ya. Bir delikte hurafelerle büyütüp delirtmişler. Başımıza eşkıya olmuş. Toplum için tehlike arz ediyor şu an. Gördün. EKT için hazırlık yapsan.
Cihazı getirelim o zaman. Anestezi uzmanını da çağırıyorum ben.
Prosedür neyse onu yap Hülya hemşire. Uzman hekim gelince de bana haber ver. Hemen geleceğim.
Buraya bakın biriniz. Enver orada mısın? Cihazı getiriyoruz.
Baba, ben sıra alıp muayenesini yaptırıp geliyorum.
Ne münasebet kızım. Olmaz öyle bir başına.
Baba, burası Levent Bey'in hastanesi ya. Şimdi seni tanıyan çıkar. Beni de yanında bebek de görürse şimdi durduk yere iş açılır başımıza. Şimdi soru falan sorarlar, Allah muhafaza.
Hey. Sen git haydi, ben buradayım. Sen git. Oyalanma ha. Bak buradayım ha.
Şşt, tamam, bir şey yok. Cüneyt, Cüneyt.
Kimsin sen? Kapatın kapıyı. Yol geçen hanım burası.
Ya siz ne yapıyorsunuz? Çıkarın kafasındakini. Levent amca nerede?
Bu da mı tarikatçı? Bunlardan mı? Çıkarın dışarı.
Levent amca nerede ya? Çıkarın kafasındakini. Rahat bırakın Cüneyd'i.
Ablacığım hadi.
Kardeşim, nasıl tedavi yapacağımızı sana mı soracağız? Kendine gel, hastanedesin.
Ne yapıyorsun kızım? Bırak. Ya Levent amcanın hastası Cüneyt. Siz bilmiyor musunuz?
Hayda, adam izinde izinde. Benim hastam bu.
Alo, Allah aşkına aç.
Alo, Levent Halkanlı.
Levent amca, Levent amca Cüneyd'e bir şey yapıyorlar. Yardım et ne olur.
Zeynep, neredesin sen?
Hastanedeyim. Doktorlar var, dinlemiyorlar beni. Kafasına bir şey bağlamışlar Cüneyd'in. Yatırmışlar onun. Yardım et ne olur.
Ver bana doktoru.
Buyurun Levent Hocam, Samet ben.
Samet hocam, hasta benim hastam. Benim onayım olmadan müdahale...
Şahıs hastanemizin hastası. Siz de izindesiniz. Ve burada yoksunuz. Kaldı ki şahıs şiddet eğilimli. Hasta bakıcımızı rehin aldı bugün morgda. Bırakın da ben karar vereyim ne yapacağımı.
Haklısınız, izindeyim. Ama ona dokunamazsınız. Ailesiyle görüşebilen, onlarla irtibatlı olan tek kişi benim. Eğer ona dokunursanız...
Tehdit mi ediyorsunuz beni?
Ne münasebet. Yanılıyorsam düzeltin. EKT öncesi hastanın ailesinden onam aldınız mı?
Olaylar çok hızlı cereyan ettiğinden
Peki detaylı kan testleri, EKG yapıldı mı? Tıbbi geçmişi araştırıldı mı? Tahmin ettiğim gibi. Samet hocam, bence siz orayı terk edin. Doktorluğunuzu da yakmayın. Hastaya hazırlıksız, hatta başkasının hastasına müdahale etmeyin. Tamam mı? Ben oradaki hekim arkadaşlarla bu işi yürütürüm. Lütfen.
olur. Boşaltın odayı. Sökün cihazları da. Yapmıyoruz EKT'yi.
Hadi canım.
Ben refakatçi olarak kalsam yanında.
Sonra görürsün söz. Ortalık bir yatışsın.
Zeynep, ben seni tanıyorum değil mi?
Tanıyorsun.
Sen de beni tanıyorsun. Ben beni tanımıyorum ama sen başkaları beni tanıyorsunuz. Ben bir tek seni hatırlıyorum.
Bulanık ama hatırlıyorum. Zeynep. Önemli. Kötü şeyler de hatırlıyorum ama.
Yorma kendini. Otur istersen.
Ben deli miyim?
Cüneyt.
Cüneyt. Benim değil mi o? Bir rüya gördüm. Bir tarafım hatırlamak istiyormuş gibi. Cüneyt nerede diye bağıra bağıra kendimi arıyorum. Bir kapının arkasında hatırlamak istediklerim. Sanki Cüneyt orada. Sonra biri kapının önünde duruyor açmayayım diye. Koluna yapışıyorum. O da Cüneyt. Kapı açılmasın diye tutuyor. Bir de ben varım işte. Cüneyt miyim değil miyim bilmiyorum.
Ben tutuyorum o kapıyı senin için.
Ne olur o kapı açılırsa?
Hatırlarsın.
Pişman olursun. Yalan söylüyor.
Burada yatarken ağlayanlar duydum. Diğer odalarda. İnleyenler. Hatırladıkları için mi? Unuttukları için mi? Hangisi daha iyi? Hatırladığında pişman olacaksan eğer. Canavar olduğunu hatırlamak mı? Yoksa her şeyi unutup yaşamak mı?
Kadere inanmıyor musun? Teslim olsan, o kapı ardına kadar açılsa kadere tevekkül etmez misin?
Kader ille keder demek değil. Gönder onu.
Sen artık gitmelisin.
Gitmem. Sen de geleceksin. İyileşeceksin. Düzelecek her şey.
Yalan söylüyor dedim.
Kötü olduğumu biliyorsun o zaman.
Beni boş ver. Diğerlerini de boş ver. Sen ne istiyorsun? O kapıyı mahşere kadar tutmak mı istiyorsun? Sen ne yapmak isterdin Cüneyt?
Sen ne yapmak isterdin? Ne yapmak istersin?
Kafanı karıştırıyor.
Beni hatırlamak istemez misin?
Zeynep.
Bebeği sor.
Ne?
Anlayacaksın, bebeği sor.
Bebeğin annesi sen misin? Onu hatırlamıyorum.
Annesi değilim. Ben bakıyorum.
Senin annen kim Cüneyt? Tanıyorsa seni sor ona.
Cüneyt.
Benim annem kim Zeynep?
Cüneyt, Senin...
Beni tanıyorsan söyle. Benim annem kim?
Söylesin Cüneyt. Seni tutmak istiyorsa sana doğruları söylesin. Tanıyorsa söylesin.
Beni tanıyorsan söyle. Annem kim?
Cevap veremem sana.
Benim annem kim Zeynep?
Söyleyemem.
Kim benim annem?
Hani sen sordun ya, unutarak yaşamak mı diye. Ölmendense yaşaman. Sen yaşadıkça bir umut var Cüneyt. Sen yaşa. Unut ama yaşa. Sen söyle şimdi. Sen ne yapmak isterdin?
Gitmek isterim.
Git o vakit. Burada yaşayamazsın. O kötü anılarını bir daha hatırlamayacağım bir yere git. Bu kitap senin. Beni hatırla diye değil. Bir umut.
Zeynep, tek güzel hatıram sendin.
Bir kıssaydı. Geldi geçti. Allah yolunu açık etsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.